Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün biraz şık giyindim ya. Neden mi? Çünkü 30.000 olduk. Aslında tam olarak 31.000 olduk. <laughs> Evet, bunun şakası hiçbir şekilde eskimez. Bugün buraya niye geldik? Bugün keyfimiz çok yerinde. Umarım sizin de keyfiniz yerindedir. Diyorum ki o zaman biraz daha keyiflenelim. Kötü bir gün geçiren insanların videolarına bakalım diyorum ve daha ne kadar güzel hissedebiliriz. Bugün pozitif basalım, canlanalım, enerji dolalım istiyorum ya. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim ama videoya geçmeden önce madem 31.000 olduk biraz daha alalım be. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videolarımı izleyip ve beğenip aynı zamanda bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz ve full full dolarız ya. Enerjinin nirvanasına ulaşmış oluruz. Bunları yaptıysak eğer hızlı bir şekilde videoya geçelim. Abimiz ışığı değiştirmeye mi çalışıyorsun? Işığı yerine takmaya çalışıyorsun ama orada kesin bir bokluk çıkacak ya. Yukarıdaki pervaneyi kapatıp takamaz mısın abi? Bak taktın, tamam. Tamam, hiçbir sorun yok şu an. <gasps> Hayvanın canı çıktı. Masum masum sahibinin ne yaptığına bakıyordu sadece. Tek suçu bakmaktı ya zavallı. Bu ne? Aşırı eğlenceli bir şeye benziyor. <laughs>
Komik mi lan bu? Allah belanı versin.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Ay, tekrar dondurma mı yapacaksın peki? Harbi dondurmayı tekrar yaptı ya. Böyle, tabii ki de hiçbir şeyi israf etmeyelim zaten. Böyle olması gerekiyor böyle şeyler. Ne yapacaksın abi? Balonu mu tekmeleyeceksin? Ne yapacaksın? Ya. Baktım merhaba nasılsınız dedim, geri kapattım kapıyı. Oo, ip atlama. <gasps> Nasıl ya? Burada abi ne yapmaya çalışıyor algılayamadım ama hoparlörünün bozulduğunu söylüyor ve makbuzunu ütüledi. Ütüleyerek yenisini almış. Algılayamadım. Nasıl oluyor böyle bir şey yani? Ne alaka ya? Evet. Evet, kesin düşeceksin ya. İstisnasız düşeceksin. Ay. <laughs> Yemin ederim istese böyle bir şeyi beceremez ya. Abi sanırım uyur gezer ve uyurken yemek yiyor. Bir şeyler içiyor. Şimdi uyandı. <laughs> Yazık olan kameraman oldu ya. Düşünsenize elinde bıçak da olabilirdi ve o anda bıçağı atabilirdi. Allah korusun. Evet, birazcık sıcak çikolata istemiştim ve... Ne? <laughs> Ne olmuş be? Karton bardağın altı genleşmiş. Yazık olan da abimiz olmuş ya. Evet, keçimiz geliyor. Abla yani dayak yiyeceksin orada. <laughs> Keçilerden kaçacaksın. Ama kuzuları seveceksin. Abimiz de güzel çimlerini biçmiş. Konteynerin içine çimleri koymuş. Çöpe götürürken evet talihsiz olay başına gelir. <laughs> Evet çocuğum, ne yapmaya çalışıyorsun? Kütüphanedesin ve ne yapıyorsun lan?
<laughs> Allah'ım ne yapma, harbi ne yapmaya çalışıyordun algılayamadım yani. Evet şu an ablamızın ayrılmak istediği abimiz için ellerimizi açtık. Bugün abimize dua ediyoruz ama kesin bir şeyler yapmışsındır ki bu abla da böyle böyle uzun uzun mesajlar yardırıyordur sana yani. Yazık ya, kızın aklı kalmamış. Kötü bir gün geçiren insanların olmazsa olmazı örümceklerdir zaten. <laughs> Şu kadardı. Abiyi ölümden resmen bir kürdan kurtarmış. Abi sen kötü bir gün geçirmiyormuşsun. Senin daha yemeğe ekmeğin varmış, içmeye suyun varmış. Fakir giydir doyur. Sonra da evinden çıkma bir daha bence.
Sana mı soracağım aslanım?
Evet, gece kamerasına yakalanan bir abimiz uyku sersemi herhalde nereye gidiyor? Ana! <laughs> Abi kötünün de kötüsünü yaşıyor. <laughs> Önce gözden oldu, sonra bütün <laughs> vücuttan oldu, yazık sana. Nereye koşuyorsun bıldırcın? <laughs> Mükemmel bir sarılma ya. Gerçekten ötesi yok. Bunu ben de yaşayacağım diye o kadar çok korkuyorum ki gerçekten. <laughs> Bu yavrucuğuma yeni bir oyuncak almışlar ve. <laughs> Evet. Aa, Allah kahretsin ya. Çocuğa resmen travma yaşatacak bir oyuncaktı gerçekten. İyi ki almışsınız muhteşem ebeveynler. Ne olacak? Araba uçurumdan yuvarlanacak deme. <laughs> Boynu kırıldı ablanın. <laughs> Abla neden böyle şeyler yapıyorsun? Bak ben hiç denemiyorum bile öyle şeyler. <laughs> Evet. Pinterest'e veya Instagram'a odanı göster temalı video çekerken. Evet. Bu abla kesin bunların hepsini düzenlemek için saatlerini harcamıştır ve <laughs> olan budur. <laughs> Yazık ya. <laughs> Var ya benim en çok korktuğum şeylerden bir tanesi bu gerçekten. Yürüme aletinden düşme fobisi gibi bir şey var mı? Eğer varsa gerçekten bende var ya o fobiden. Ne yapıyorsun? Ne kadar güzel bir köpek bu. <laughs> Ya bu köpeğe üzüldüm ama ya. Bu kötü bir gün geçirmesin. Çok sevimliydi. Of, orada ne işin var? Ne yapıyorsun? Ay aşırı korkunç bir şey. Aman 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 düşeceksin ay. Ay böyle şeylerden aşırı korkuyorum var ya. Evime almak istediğim bir şey. <laughs> Eğlenceli bir insanımdır. <laughs> Evet. Abiye bak, oha. <laughs> İşte ben evime alınca kesin bu yaşanır ya. Kesin istisnasız bu yaşanır gerçekten. Evet. Ay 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 ay. Allah. Düşme düşme. Ha, iyi kurtardı ha. İşte kötü bir gün geçiren insan. Allah. Gitti milyon dolarlık bilgisayarlar. Allah. Kolalar da patladı. Aa, ne oluyor be? Bu ne be? Buz mu var orada? O yüzden mi kayıyorlar? Hareket eden eşyalar en çok korktuğum şeyler. Güzel bir şekilde squat'ımızı yapıyoruz. Evet ablam. Allah! Ay, İçim acıdı. Abla sabah uyandığında vücudunu bu şekil bulmuş. Ne yaptın abla? Ne oldu sana? Her yerin yaralanmış. Çünkü <laughs> çalılara mı atladın? Allah seni kahretmesin. KFC'de 91 dolarlık yemek yemişler. Ne yediniz acaba? Maşallah yani. Ay ay çok kötü ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün kötü bir gün geçiren insanların videolarına baktık. Yani daha kötü bir gün geçiren insanlar da görmüştüm yani. Onlar çok da kötü geçirmiyorlar. Bunlar kötünün iyisiydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.